Abi şeyi açalım. Aç kapı.
Sebep olduğu hava ve su kirliliği tarihe karışıyor. Yeraltı
Evet. EKAY projemizin birinci etabının açılışını gerçekleştireceğiz. Allah mübarek etsin, hayırlı uğurlu etsin, tamamına erdirsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Birinci bakın bu. Öbürüne bakalım. Şu an bu yakıyor. Evet. Elektrik motorundan üretiyor, genelde elektrik üretiyor, şebekeye gönderiyor. Şebekeye gidince de geliyor, buradan kabloyla şalta geliyor. Şalttan da direkt şebekeye geliyor. Bu birincisi. Bakın temiz. Toplam sayı var. Bunlar 9 tane olacak. Efendim? Aynen. Evet. Bir buçuk megawatt üretiyor, 1,5 megawatt şebekeye gidiyor. Bunlardan böyle tek tek 9 tane oluyor. 9 tane. 9 tane. Bir tane var. Bir tane var burada var. Bu bölümü kontrol ediyor. Eğitimler birlikte kabloları oraya yaptığımız zaman robotu da yaptık orada. Orada işte bildiğiniz o eğitim odasıdır, idare odadır. Aynı zamanda
Çevre bilinci oluşturma.
Ama Kur'an da değil. Ama biliyorsunuz Ankara'da.
Evet. Biliyorum, biliyorum.
Aynısı o da, o da.
Erdoğan Bey, efendim,
Hani orada da ortaklığım var benim, devam ediyor. Yurt dışı firmada yeni organizasyon, yeniyle biz de yapıyoruz. Böyle böyle devam ediyor. Şu an ama burada kullandığımız teknoloji inanın rakipsiz. Bu kadar deneyimin, kazanılmış deneyimin üstüne konmuş bütün bilgilerle neredeyse o işletimsel minimum maliyet. Uzaktan gerekirse işletebiliriz.
Ama yapılacak.
Yani yok, sizin yeşillendirmiş zaten de. Şimdi biz buhar kullansak da en sonuçta bize 80-90 derece ısımız var. 80-90 derece ısıyla insanlara sera öğretme şansımız var. Sera yaygın değil. Ve gelen insanlar burada sağlıklı
Değerli dostlar, bugün 5 Haziran Dünya Çevre Günü. 1972 yılında Birleşmiş Milletler'in almış olduğu kararla 5 Haziran Çevre Günü olarak kutlanıyor. Biz bugün EKA'nın birinci etabını 5 Haziran'da açarak tekrar kamuoyunun dikkatini çevreye ve Diyarbakır'ın çevre sorunlarına yoğunlaştırmak için de bugünü özellikle seçtik. Değerli dostlar, ben bir yıl önce yaklaşık 2020'nin Haziran 16'sında Diyarbakır'da göreve başladım. Ve Diyarbakır'da göreve başladığımda resmi olarak yaptığım ilk ihale, yaptırdığım ilk ihale EKA ihalesidir. Geçtiğimiz 20 yıl, 30 yıl içerisinde bu kentte oluşturulan bütün katı atıklar, bütün çöpler vahşi olarak Karacadağ'da biriktirilmiş, hem Karacadağ kirletilmiş, hem bu kentin suyu, havası, toprağı zehirlenmişti. Ve bu bölgede 24 saat burada biriktirilen çöplerden çıkan metan gazları yanıyordu. Onun oluşturmuş olduğu zehirli gazlar da çevrede oturan köylerimizdeki insanımızı, Diyarbakır'ımızı zehirliyordu. Vallahi hamdolsun EKA ihalemizi yaptık. İhale, itirazlar, incelemeler Eylül ayında burada fiilen çalışmaya başladık. Önce arkadaşlar rehabilitasyonla başladık. Burası çok çok vahşi bir alandı arkadaşlar. Az önce görüntülerden gördünüz. Önce rehabilite çalışmaları başladı. Sonra mevcut çöp alanının gazları toplandı. Sonra bu çöp alanlarının en tehlikelisi olan sızıntı suları, çöp suları toplandı, onlar değerlendirildi ve biz 1 Nisan'da bu alanda geldik, santralın çöp gazından elektrik üretilecek bu santralın temelini attık. Bütün şehirlerimizde, bütün kurumlarımızda hem çöpümüzü ayrıştırarak toplamaya gayret ediyoruz, hem de bu yavrularımıza o bilinci aşılamaya çalışıyoruz. Şimdi aslında burada bizim yaptığımız, nihai yapmak istediğimiz şey sıfır atık mantığına uygun olan şeyi yapacağız. Ne yapacağız?
Önce şehirlerimizde çöpü ayrıştırarak toplama insanımızı öğretmeye gayret edeceğiz. Toplayabildiğimizi ayrıştırarak toplayacağız. Toplayamadık, çöpler buraya geldiğinde burada bir ayrıştırma tesisimiz olacak. Burada çöplerimizi ayrıştıracağız. İnorganik ve organik çöpü ayrıştıracağız. İnorganik zaten camdır, metaldir, plastiktir. Bunlar zaten değerdir. Onları değerlendireceğiz. Organik çöpü de burada gazlaştırıp tekrar bu santrala verip onu elektrik enerjisine dönüştüreceğiz. Sonra kalan atığı da arkadaşlar burada düzenli lotlar oluşturulacak. O düzenli çöp lotlarında onlar depolanacak ve burası artık gelip buradan geçen hiç kimse burada geçmişte bir çöplük olduğunu bile farkına varmayacak. Buraları yeşillendireceğiz. Buralar gerçekten Diyarbakır'ın en güzel yeri olacak. Vatandaşımızı hem kokudan hem zehirli gazlardan kurtarmış olacağız.
Buradan 2 yıl önce biz göreve başladığımızda burası bir çöp dağıydı. Karacadağ'a baktığımız zaman güzel dağlarımız vardı ama onun yanında cidden her konuyla bizi huzursuz eden bir büyük çöp dağı vardı. Ve yine göreve geldiğimiz zaman ilk muhtarlarımız şu anda burada mevcuttular. İlk bize gelen lütfen başkanım yardımcı olun, biz burada ciddi sıkıntılardayız. Hastalıklar dağılıyor. Burası kokudan duramıyoruz dediler. Hamdolsun 19 Haziran 2020'de Valimiz ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Münir Karaloğlu Beyefendi Diyarbakır'da göreve başladığı zaman ilk yaptığı icraatların başında bu çöp dağı meselesi oldu. Ve hamdolsun kısa sürede bu çöp dağı şu anda gördüğümüz gibi kapanmış, nahoş bir koku yok ve dev bir enerjiye dönüştü. Sayın Valime teşekkür ediyorum.